Başak Burcu'nu çekici yapan özellikler. Başak Burcu, ayrıntılara dikkat eden yapısıyla öne çıkar. Her detayı incelikle ele alır, mükemmeliyetçiliğiyle bilinir. Zekası ve analitik düşünce yeteneğiyle çevresindekilere ilham verir. Sorunlara pratik ve mantıklı çözümler üretir. Dürüstlükleri onları çok çekici kılar. Başak Burcu insanı her zaman gerçekleri söyleme cesaretine sahiptir, bu sayede güvenilirdirler. Titiz ve düzenli olmaları yaşam alanlarını harmoni içinde tutar. Estetik anlayışları çevrelerini güzelliklerle süslemelerini sağlar. Yardımseverlikleriyle tanınırlar. Başkalarına destek olmak için her zaman bir adım önde olmayı tercih ederler. Sağlıklı yaşam ve düzenli beslenme konusunda bilinçlidirler. Bu özellikleri enerjik ve canlı görünmelerini sağlar. Son olarak Başak Burcu insanlarının sadakati, ilişkilerinde derin bağlar kurmalarına olanak tanır. Bu da onları son derece çekici kılar.